Yani bence ortalama olarak 100 bin ya da 100 bini geçik olabilir tabii ki de. Gayet iyi, ciddi bir sayı. Yani içeri gidip en kötü ihtimalle amfide bile oturup ders çalışabiliyor olmam.
Ya bence rezervasyon sistemi olduğu için hani buraya gelip gitmesi daha rahat oluyor. Ben çok uzaktan geldiğim halde hani buraya geliyorum çünkü kimse masadan kaldırma derdi olmuyor. O yüzden güzel.
7/24 açık olması. 3000, 5000, 20 bin, 600 bin. Çok ya. Bursa'nın nüfusu kaç ki?
En belirgin özelliği 7/24 açık olması. Bence yarım milyon kişi gelmiştir.
Disiplin yönünden iyi olmaları bu güzel bir şey aslında. Evet, sayı vermem gerekiyor sanırım. 90 bin. Vay ne güzel. Gayet iyi bir rakam. Ki zaten belediye başkanımız da bu konuda gayet iyi ve hani yaptığı, biz öğrenciler için yaptığı bütün davranışları takdir ediyoruz. Cidden çok uğraşıyor bizim için. Bunun da farkındayız.
Konforlu olması, hani bazı kütüphanelere gidiyoruz. Hani yer bayağı kötü, masalar falan, çok ses var. Burada düzenli, böyle koordinasyonlu. Kaç ziyaretçi? Var bir 10 bin 20 bin kişi. Var bir 50 bin o zaman, öyle söyleyeyim.
Rakam.
600 bin. Bak bence çok iyi.
En belirgin özelliği.
Her zaman açık olması ya. Her zaman açık olması.
ve her Türlü olanağı sağlaması.
Evet, iyi bir rakam.
Uyumayan olması yani. <laughs> Gece gündüz açık yani, bu çok güzel.
2000'den yukarıdır ya.
Yani 2000'den fazla.
Hatta çok fazla.
Bayağı. Bunu tahmin bile edemem.
Yani.
Bence ortam olarak çok sessiz olması, ona dikkat edilmesi. Bence en güzel yanı o. Gerçekten bir kütüphane ortamı oluyor yani sana. Yani merkezi olarak güzel bir konumda olması. Çünkü metroya çok yakın. Yani bunlar benim en çok hoşuma giden yanları. 2000, 3000, daha fazla bile belki 10.000. Bence de 100.000, 200.000, <laughs> Gerçekten mi?
500.000 bile derim ben. Evet.
Çok güzel.
Ben çok yanlış tahmin ederim ama herhalde 200'lerden, 200 binlerden vardır yani. 600 bin. Yani hak etmiş.
Bence bizim millet çok okuyan bir millet değil yani. Onun için çok ziyaret ettiğini düşünmüyorum. 2000, 600 bin.
Evet,
Yani demek ki devir değişmiş yani.